Sanayicimiz nasıl destek veriyor mu sanayiciler?
Tabii hocam.
Başkanımız nerede?
Başkan, başkan da burada. Ben direkt
Evet, başkanım nerede?
Karbondioksit ve e, enerji yakıtla gidebilen araç üretmek. E, bir litre benzinle oraya e, on sekiz on dokuzda katıldı.
Evet.
iki bin on dokuzda e, dünya çapında ilk otuza girdik.
Güzel.
Bu sene daha
Evet. Evet, bir tecrübeler oldu. Ne, ne, neler oldu tecrübeler? Evet, şuraya atalım değil mi?
Aynen.
Evet. Buyurun.
Başkanım bir de tişörtümüz var. Robo'ya giremedik ama.
He, teriyle duruyorum.
Evet.
O ter kaybolmasın diyorsun. Evet hocam.
Evet, evet.
Başarılı.
Teşekkür ederiz başkanım.
Buyurun.
TÜBİTAK'ta da derecemiz var.
Evet.
Ee, iki bin on sekiz yılında e, Şerbit.
Yerlerinde ekleyeceğiz hocam.
Personelinizi kendi yerde mi inceliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Olduğunu ifade etmek istiyorum. Ee, Sayın Başkanım, Erciyes Üniversitemiz bildiğiniz gibi Türkiye'de üniversite e, kurumsal akredite beş tam akredite oldu. Bunlardan bir tanesi de biziz, aynı olan. E, bunu ifade etmek isterim. Aynı zamanda bir e, Erciyes Üniversitemiz e, bizi geçti. Onlar birinci sırada, biz ikinci sırada yer aldık karnede, YÖK karnesinde. E, yani öğrencilerin Türk olarak aşımızı geliştiren bir üniversite. İlk önce Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından da bizi gururlandırıyor. Ee, özellikle bölgesini ve ülkesine Ar-Ge çalışmaları başta olmak üzere.
Sadece son beş yılda ülkemizde yerli hiçbir savunma, hava savunma sistemimiz yokken Korkut, Sungur, Hisar A artı, Hisar O artı sistemlerimiz şu an hizmete giriyor. Ve hizmete girecek birkaç sistemimiz daha gelecek.
Ses karışmış.
MİLGEM'ler, amfibi gemiler, sismik araştırma gemisi, çeşitli seviyede gemi ve botlar, uçak gemisi seviyesindeki gemilerimiz, atak helikopterlerimizin faz bir, faz ikisi, yüz elli kilometre menzilli, lazer güdümlü hassas füze ve mühimmatlarımız, bu menzillerin giderek arttığı bir ortamdayız.
Orada karışmış. İyi karışmış abi. Ses karışmış.
Uzaya erişmemiz,
Abi karışmış ya.
muhtelif hassas mühimmatlarımız ve sadece drone ve İHA'lar değil, anti-drone ve bu anlamdaki hava savunma sistemlerimiz sadece son dört beş yılda teslim ettiklerimiz.
Artık mikrofonları ayırsak mı?
Bu videoya bile dediğim gibi ekleyeceğimiz birçok ürünümüz var. Amacımız tam bağımsız savunma sanayi diyoruz ama aslında amacımızın Türkiye'nin bilim ve teknolojinin çok çeşitli alanlarında önder ülke olduğu günleri görebilmek.
Her alanda mükemmel ve önder olamayabiliriz ama Turkovac aşısı bunun bir örneği. Demek ki bu aşı konusunda Türkiye dünyada sayılı ülkeler arasında girme kapasite, kabiliyetine sahip oldu. Diğer alanlarda da Türkiye'nin artık dünyada adından söz edilebilir bir ülke olmasının önü açık. SİHA'larda bunları gördük. Bütün dünya şu anda SİHA'ları konuşuyor. Deniz alanında herkes uçak gemisi, gemisi konuşurken biz insansız hava aracı taşıyan uçak gemisi gemi dedik. Bu başka bir oyun değiştirici olarak dünyanın gündemine girdi, girmeye devam ediyor. Uzay yolculuğumuz için mutfak faaliyetlerini devam ettiriyoruz. Roket yarışmasına katılan gençlerimiz bu konudaki yolculuğumuzda yine umudumuz olacaklar.